Bekle Ayşe. Bekle.
Tamam, hallettim, sağ ol.
Girsene. Geldik.
Tekrar teşekkürler Neşet. Otel kötü bir fikirdi.
Burada daha rahat edeceğine eminim zaten. Yani uzun zamandır boştu. Ama temizdir, merak etme.
Yok yok, temiz görünüyor.
Hem burada seni buna neden de olmaz. Rahat ol. İstersen sana bir hemşire ayarlayayım. İlgilensin seninle.
Yok, gerek yok. Ben hallederim, sağ ol.
Hadi gel sana evi gezdireyim. Yoruldun zaten. Dinlen biraz. Hadi geç.
Tamam.
Burada çok güzel kitaplar var. Canın sıkıldıkça bakarsın.
Tamam, teşekkürler.
Pardon. Efendim?
Abi ben Özkan.
Ha. Efendim canım. Hı hı. Söyle lan, ne oldu?
Abi Saadettin işi yalan oldu.
Sebep?
Poyraz çıktı son anda. İki adamı indirdi. Benim de peşime düştü. Zor kaçtım.
Saadettin ne gördü? Poyraz'ı gördü mü?
Yok sanmam.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Planda küçük bir değişiklik yapacağız.
Tamam, tamam ben arayacağım seni. Konuşuruz. Konuşuruz, tamam. Çağdaş.
Ben artık uyusam iyi olacak.
Tabii. Nasıl istersen.
Poyraz'a bir şey söylemedin değil mi?
Yok canım. Aramadı bile.
Tamam. Neşet, her şey için teşekkürler. İyi geceler.
Ne demek? Sana da iyi geceler. <clears throat> Alo.
Söyle.
Sadrettin kurtulmuş pusudan. Poyraz kurtarmış. Ama onun henüz haberi yok.
Yapma ya. Ne yapacağız?
Sen Sadrettin'i kurtardığını söyleyeceksin. Adamları tutan Poyraz. Sen de Poyraz'ın peşine adam takmıştın. Tesadüfen gördü o da diğerlerini. Anladın?
<laughs> Ulan korkulur senden. Her türlü durumu kendi lehine çeviriyorsun.
Fotoğrafları da unutma sakın.
Tamam.
Aklım almıyor be Ayşegül. Aklım almıyor. Nasıl bu kadar güzel olabiliyorsun? Nasıl bu kadar sadık, bu kadar cesur? O, o gece gördüm seni. Bebeğini kendi ellerinle teslim ederken seni izledim. Poyraz'ın aşık olduğu kızı hep merak etmiştim.
O gece oradaydım. Sen çok kararlıydın. Poyraz için yaptım bunu Ayşegül. Poyraz için yaptım bunu. Kendi bebeğini öldürmelerine müsaade ettin. Bu kadar sevilmek nasıl bir şey hep merak ettim. Beni de sev be Ayşegül. Beni de sev. Hoş geldin Semiha Hanım.
Hoş bulduk.
Ayşegül, uyandın mı sen? Ee, bu arada sana bahsettiğim hanımefendi Semiha Hanım. Sana yardımcı olacak.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi sen uyumana devam et.
Çok kötü rüyalar gördüm. İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.